Hava soğuk gittiği için bulduğunu da günlük harcar.
Şimdi bir anlat hocam bir de şey o
Ver bana. Ha, tut.
Bundan sonra hızlanır.
taraftan da. Şimdi o ölçü bir dakika şu
Şimdi bir ölçü yaptık. Evet.
Anlamadım
delinmemiş bir şey değil mi bu?
Evet,
Evet.
bir daha söyle.
delinmemiş.
Güzel. Evet. Ölçüyü koyduk.
Ölçüyü buraya koyduk.
Önceden başladı iyice.
Tamam, iyi etmişsin. Bundan sonra çok hızlı ilerler, merak etme.
Ondan sonra şey yapıyoruz.
Artık şerbeti kes.
Güzel.
Tamam, bir şey olduğu zaman ben ara, tamam. Kendinize iyi bakın Tekin Bey. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Şimdi diğer tarafını çevirip
Diğer tarafını çeviriyoruz aynı şekilde.
Sağ ol, hoşça kal.
aynı ölçüyü tekrar koyduk mu?
Sağ ol. Sağ ol.
Şimdi iki tarafında mesafeleri eşit oldu.
Güzel.
Bu şeyi vasıtasıyla bir de bunu yapalım.
Evet. Bir de bunu yapalım.
Ölçü güzel ama ya. Vallahi iyi yaptın hocam işi.
Tel mesafesinin aynı olması için.
Biz yıllardan beri aynı yöntemle yapıyoruz.
Evet. <laughs>
Oğul almayı göremedin sen, kaçırdın. Geç kaldın.
Öyle mi?
Vallahi hocam bir hol aldı
Var mıydı?
Heh, 5 dakikada.
5 dakikada ya, var var.
Bir tane daha hol verdirelim hemen.
Evet,
<laughs> Vallahi
Vallahi
şöyle şuraya koyalım.
ne güzel, iyi bir şans olmuş ha.
Şöyle.
şurada çapaklarını da temizleyeceğiz.
Yani çok iyi olur. Daha arı onu yolmaya uğraşır zaten. Onu sevmez. Kendisi yolu batacak, onu bir sürü emek harcar.
Hmm.
Oturak, bak şurada oturaklar var. Al şuraya gel. Gel gel gel.
Evet, buna başlayalım şimdi.
Yaşar hocamın pili bitmeden beni çeksin diyecektim ya.
Bir dakika, şunu da alayım ben Volkan.
Çekerim çekerim, sen otur.
Çay var orada, çay al. Bardaklar şurada. Bize bir zahmet artık.
Evet, bir servis yapsan.
Bunun Çorum'da adamın bir tanesi makinesini yapmış. Gördün mü?
Makinesi var zaten, şuraya koy. Dırırt çevir dırırt.
He. Onu söyleyecektim ben.
Kalk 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 kalk.
Tabii tabii. Burada öyle bir şey değil mi?
Canım sen de güvenli bir yere koy ya.
Lan senin sayende var ya.
Ha.
Televizyonu Köy TV'ye, Tarım TV'ye ayarladık.
Volkan şunu şöyle
<coughs>
Hanımla kavga ediyoruz.
ben görmedim ama
Evde kavga çıkar, onu söyleyecektim ha.
He.
şunu şöyle
Evet, tamam.
<laughs>
sokacağız.
Hanım dedi ki kapat şunu dedi ya. Filme bakacağım ben dedi.
Yeter öyle. Evet Kadir. İyiyim, uğraşıyorum, sağ ol.
Evet, oradan geri çevirdin. Evet.
Cimşit'teyim.
Böyle böyle çekiyoruz. Çekiyoruz.
O tarafı zımba var ya şöyle
Anlamadım.
He.
eğiyorlar şöyle zımbalıyor. Ondan sonra şöyle gerdiriyor.
Biraz sal, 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 sal.
Bir daha zımbalıyor adam. Adam yaptığı tek şey bu hocam.
80 liradan başlıyor, 200 liraya kadar polen var.
Ha sizin sandalye aldım ben hocam ya.
Ha?
Böyle yapıyoruz.
Şimdi onu içten.
Var mı sandalye?
Bak şöyle.
Tamam.
Biraz daha, biraz daha bırak.
Bir daha söyle, anlamıyorum biraz
Biraz,
Tamam verdim ben de şuradan geleceğiz.
kala.
biraz, biraz daha bırak.
Dur dur şuradan bırakacağım.
Ha. Evet. Ha.
Aynı polen piyasasına göre, yerine göre değişiyor ya.
Şimdi bunu böyle şey yapıp iyice sıkıştırıyoruz.
Tabii iyice sıkıştır.
Çözülmeyecek şekilde.
Tamam.
Sonra gerdireceğiz.
Evet, çözülmeyecek şekilde.
Aha.
Şöyle karga burnumuzda.
Evet.
Soranlara çevrene söyleyeceksin. Polen aldım, polen var diye söyleyeceksin. Tamam.
Daha bal gelmiyor.
Evet.
Sen göl başına inmiyor mu?
Tamam. Şimdi asıl biraz şunun üstü. İyice şey yapsam.
Şuradan
Ben tutayım.
Hiç inmiyor mu göl başına?
önce bak. Şöyle çekeceğiz.
Evet.
Boşluğunu al.
İndiği zaman o benim emaneti şeye bir bırak ya.
Tamam.
Bir yere bırak, ben oradan alayım.
Oldu mu?
Heh, evet böyle çektik. Biraz daha ileriden keseceksin.
Tamam.
Heh.
Hadi görüşürüz.
Tamam. İyice çek.
Ben şimdi şuradan gerdireyim. Siz bağlayın komutanım buradan. Tamam. Biraz daha. Biraz daha.
Olmadı.
Hocam sizin bunlar şeker çuvalından mı
Biraz
Bir dakika.
yapılmış?
Bir dakika. Ben şuradan çekeceğim.
biraz daha.
Tamam.
Ha o kaput bezli şeker çuval olan var. Ha.
Bu çift katlı herhalde.
Bağla şimdi.
Kalın mıdır biraz?
Yok yok. Şey, sağlam da şey tek kat o. Kışın giyilen var, yazın giyilen var.
Geçireceğiz. Tamam.
Bunlar aslında biraz
Bırak bakalım.
Tamam.
son bahar ve kışlıklar bunlar. Daha inceleri var. Ha iyice dolayacağız.
Çok şey yapma.
İyice dön.
Uzun gelirse keselim.
Evet.
Ona yeter zaten.
Şöyle kes.
En az 5 sefer dolanması lazım. Dolandıktan sonra geriye kaçırmaz.
Bunlar paslanmaz değil mi hocam?
Galvaniz paslanmaz da
Paslan.
Hocam şöyle.
ya adi galvaniz zamanla paslanıyor.
Lehim teli gibi zaten ya.
Bir bak hocam. Heh.
Evet şimdi takalım bir tane.
İyi mi şöyle?
Tamam olsun olsun olsun.
Bir tane takalım.
Çıtanın birini ver.
Ha Yaşar hocam. Ha dur ya. Söylesene çekiyorum diye. Allah Allah.
Bile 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 çektirilir mi ya?
Bir makyaj yapardık. <laughs>
Bir bakayım ayarına da çıtadan tabii bunlar ölçüleri bazen ben değişik kestiriyorum.
Vallahi bu dersi istesek de göremezdik ya.
Azıcık yanından keseceğiz. Üstü kurtarır da.
Mükemmel bir şey.
Bıçak buradaydı herhalde değil mi?
Çak.
Şurada.
Makas da var.
Yandan mı keseceksin? Yandan mı?
Hocam makas da var orada.
Yok makas olmaz. Bıçak iyi bunlar.
Çak mı?
Cemil abi bir çay oo
Yani altı su bak.
Olsun.
şalgam da varmış ya.
Dikkat et. Dikkat et. Şey, İhsan hocam.
Yok yok.
Hocam bir tane şey koyalım yanına. Çıta koyalım, düz keselim.
Hı.
Hiç fark etmez. Azıcık aşağıda, azıcık yukarıda olmuş.
Bunlar bize lazım olacak mı?
O lazım olacak şimdi.
İhsan hocam.
Efendim.
Bunun şeyini yapmış adamlar ya. Bu derinini yapmışlar bunu.
Böyle böyle koyduk.
Bal mumunu biliyorsun değil mi onu?
Yok bir dakika dur bastırma.
Şimdi boşluklarını.
Şu ayarı iyi vereceğiz. Bak şu boşluk ayarını
Evet.
Hı. Aynen.
bir de şu mesafe göre ayarını iyi verirsek düzgün yapışır.
Aynı olacak. Orası biraz az oldu.
Tamam yok o kadar olur. O kadar olur. Bak şu kestiğimiz yerin bir özelliği var. Islattıydık ama kurumuş. Islak olursa iyi olur.
Bunu YouTube'da gördüm. Davyeyle mi şey yapıyorlar? Şuraya elektriğe.
Bunu yapan makineler de var. Şimdi elektrik verdiğin zaman buna 12 voltu peteğin içine oturur.
Ha, ha. Eriyor. Şurası eriyor.
Oturur.
Eriyor. Adam parmağını basması veriyor değil mi?
Ya şunu iyi yapıştırmak lazım. Bu düşer bak.
Evet. Evet.
Bak ne yapıyorum burayı. Şu kertik bak ortaya getiriyor bunu bak.
Evet. Burası yapıştı.
Üst kısım.
Ha.
Evet.
Evet.
Şimdi bak şöyle aldık.
Tamam. Tamam. Burası iyi oldu. Tamam. Boşluğu da oldu.
Bak şimdi. Yok kağıdı kaçırma. Ben ıslak bez kullanıyorum da ıslak bezlere baktım içeride göremedim.
Islak bezi ne diye kullanıyorsunuz?
Yapışmasın diye tahtaya.
Ha.
Hı.
Şimdi buna mahmuz lazım. Mahmuzumuz var mı yanınızda?
Mahmuz yok bizde.
Ben arabada var, onu alayım dur.
Şuna hafiften elektrik veriyorlar şöyle.
Evet, bazı
Şuraya elektrik.
Isınıp yapışıyor.
yerlerde yapılıyor öyle. Evet.
Ha, şöyle şöyle hemen bastırıyorlar.
Hı. Bazı o çıkamaz. Şunu mesela şöyle şey yapıyor. Böyle böyle böyle. Üç tane.
Hı, evet de o var. O da var evet.
Heh. Bazıları da öyle yapıyor.
Ya burası kaval çalıyor resmen ya.
Dağ başı, dağ başı.
Oğul sabah geldiğinizde mi vardı?
Biz haberimiz yok. Hoca buradan geldi. Arabayı park etti. Oğul var, hadi gidelim dedi. Gittik biz arkasından.
Çok güzel bir şey.
Mevsimde o gibiydi böyle.
Arabayla indim bir tur atarım. Oğul var mı yok mu diye.
<laughs>
Bunlar bakıyorlar buradan gelecek. Ben aşağıda. Şu
Mahmuz onu çekiyor.
telle peteği birbirine kaynatmaya yarar. Çok makbul bir alet değil. Elektrik şok verilirse daha iyi olur ama şu anda o imkanımız yok. Böyle yapacağız. Bak şundan da çıkan parçalardan.
Yapıştıracağız.
Şimdi kimisi şuralardan yapar. Bu hatalıdır. Şunu tahtanın dibiyle yapıştırırsan şöyle hem teli oraya yapıştırır.
Evet. He.
İkincisi de arı bunu kabartırken bunu tahtayı da bağlıyor. Petek çok sağlam olur.
Evet.
Ve şu aralardan da ana arıya geçiş boşluğu bırakır. Bak uçlarından yaptık. Bir yerde ortalarından yapabilirsiniz. Bunu şöyle de katlayıp yapabilirsiniz. Arının bunu yormaması içindir. Genellikle üstte bir, alta iki yaparım. Bazen yukarıya iki, aşağı üç yaparım. Hiç fark etmez. Öbüründen de farklı yaparız.
Evet, duruma göre. Evet. Şimdi bu bitmiş oldu o zaman, değil mi?
Arılara verilmeye hazır. Şöyle şöyle dikeceğiz, bu şekilde duracak. Arıya da böyle vereceğiz zaten.
Evet.
Heh.
Evet.
Getir. Sene de atacağız.